<laughs> Bornoz da geliyor.
<laughs> Oğlum böyle manyak bir şey ya.
<laughs>
Suite 3 bu.
Sen suite diye böyle tasarımını mı diyorsun?
Evet, tasarımı Suite 3 diye geçiyor bu. Diğer evim de var burada bir tane daha ama ona girmiyorum artık.
Tamam.
O
Oğlum ayrı ayrı değil ki o evler.
ayrı ayrı. Bunun içinde de ayrı evler var.
Bin lan arabaya.
Lester'ı da alacağız. Lester'ı da alacağız.
Lan benimkine binsene.
<laughs> Lan Lester yapma yapma.
Bak kalkamıyor engel. <laughs> Bak bak.
Lan lan.
Lan lan ne oldu? Adam sakatlandı lan.
TP'ye bak.
<laughs> Kapat lan kapını. Tur gibi amına koyayım, şuna
Kanka.
It should all be there.
bak.
The clothes, guns,
Kanka.
Ne?
headsets, holdalls, masks, the files with all the photos and
Baksana bir bana.
<laughs> Tek gözü kapalı.
videos.
<laughs>
Tek gözü kapalı. Engelli.
Sounds of a conspiracy, robbery charge waiting to happen.
<laughs>
God, being caught.
Hadi değil yani. Bak şimdi bak. Şimdi kapalı.
We'd be caught with our pants down and a hard-on.
Yok.
Tamam iyi.
We're not getting caught.
<laughs>
These are professionals.
Aa!
Aa, o!
Cargo.
O çarpmadım.
So I hear.
Orada ufak bir çarptım ama.
The cheapest professionals money can buy.
Niye diğer elini kullanmıyor da bunu kullanıyor acaba?
Ah. Kim?
Bak benim adama bak. Bak kolu duruyor orada bak.
<laughs>
Nasıl diğer eliyle yapıyor bak. Diğeri duruyor orada.
Real inconspicuous.
Oy o araba.
Kadın öldü, kadın öldü, kadın.
<laughs>
Scores. You'll use it to set out all the work you need to do, select your crew, figure out how to take from a
Bak işte.
Nasıl yazdı 2 saniyede o kadar şey amına koyayım.
<laughs> Aynısını düşünüyordum. Ne güzel yazdı dedim.
<laughs> He, yapıştırıyor evde şekil olsun aynen aga.
charge.
Aga şu taraftalar. Bekle bekle bekle, ikimiz aynı anda. <laughs> Görmüyorlar bir de. Ananı sikeyim. Başlamış herif.
Kanka.
Kurumayı mı patlattın, kendini mi patlattın?
Kendimi patlattım yanlışlıkla. Ya bıktım bu bomba atardan ya. Ben tarayamıyor mu? Aha.
Yapma oğlum, dur, kızdılar ya. Ha bak adamları uyandırdın ya.
Ya deneme yapıyordum. Vallahi deneme yapıyordum ya. Neyse çık çık yukarı çık, sıkacağım ben çık.
Hadi gel gel gel. İlla yanıma oturacak.
Heyecan. İn lan arabadan.
I'll look after this. Lester will come by you're ready to go.
Ne olmuş lan <laughs> arabanın önüne? Biraz hasarlı. Kusura bakmayın.
Ben oynamıyorum.
<laughs>
Gerçekten yani plat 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 plat. Biz ne yapıyoruz o zaman?
O bok gibi görev açıyorsun. Dün bu adam bana yazdı. Bak yeni hisler gelmiş, bunları oynayacağız videoda. Ah oynadığımız şeye bak.
Oğlum öyleydi. Hep yeniydi ya. Düzgün sür şunu.
<laughs> Aa nasıl gidiyor?
Wallride yapma lan.
<laughs>
Wallride yaptı ya. Ettim.
Hani
Girebiliyorsun, girebiliyorsun, girebiliyorsun direktman.
ah cops var diyor.
Kapı. Al işte. Beni de arıyor ama bulamaz tabii.
<laughs> Adamın polisin üstüne grenade attım lan.
Kapıyı kapat bari.
Gün dur lan.
<laughs> Dur.
<laughs> Adamları strese soktum kanka.
<laughs> Oğlum elimi titretiyorsun, makine duruyor. <laughs> İçeriden fena ya.
<laughs> Ha, karga hopu görüyor musun?
Hayır. Ha, görüyorum şu an. Oo, operasyona bak. Hadi. Karga topu keşke ben sürseydim. Lan altında dursana. Lan altına geçsene.
Altındayım zaten.
Lan altında değilsin şu an. Heh.
Ha. Ben de altındaydı bu arada.
Ya sen aha. Güzel operasyon yalnız.
Yalnız iyi operasyon.
Residents, drinking.
Şu kutu için mi o kadar uğraştın?
Yok kapalı. Oğlum ne yapıyorsun?
Yürümeye çıkan abla.
Oha lan. Jahrein mi o?
Bak şimdi tokat atacağım bak.
Yayıncılar da iyi kazanıyor ha. İyi kazanıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İyi kazanıyor.
Bir dakika, bir dakika vurma. Şimdi gel aslan.
Ne oldu? Al. Al. Tekme atma lan. Ah! Abi! Lan iki tane İngiliz anahtarı yiyerek bir insan nasıl ölmez?
Aa! <chuckles> Sen de iki tane bıçak yedin öldün ama iki tek.
Ama ben önce vurdum. Ah!
<laughs>
Ah! Git lan. <laughs> Oh!
<laughs> Oha!
Lan ölmedi hala ya. Abi nasıl ölüyorum?
<laughs> Otobüsün altında kalıp.
Abi adama lan! Otobüs esiyor. Oh! Nasıl ölmezsin?
Gel itfaiyeci yanacak da vuralım gel bak bak bak.
Oğlum vurmasana, sağlık. Aha tek yedi sonunda. Bir dakika, bir altta batmam lazım. Bir şeye bakacağım. Oha!
Oha!
Oha! Nasıl oldu bu?
Oha! Lan arabayı havaya kal.
Nasıl? Ya dur dur.
Düz gidiyor lan.
Arabayla götürmeyeceksin mi?
Vurma artık bak.
<laughs> Bıçaksa vurma. Aa! Polis!
<laughs>
Abi bıçaklanıyorum şehrin ortasında.
<chuckles> Gel gel hadi götüreyim gel.
Buna bir şey yapmıyorlar.
Şimdi alt tab at hadi gel.
Aa, Cumhurbaşkanlığı mı lan bura? Oh! Bura Cumhurbaşkanlığı mı?
Lütfen.
<laughs> Şikayet edeceğim, yarrağı yiyeceksin.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır. Hayır.
Aa! Lan Cumhurbaşkanlığının ama benziyor logosu.
<chuckles>
Amına korum yeter. Abi balta bak, adama nacakla vuruyorum, tekmeyle ölüyorum. Oh!
<laughs>
Ya dur, telefon cevap veriyordum.
Polisin önünde o. Oha.
Lan!
Oha.
Lan polisten tek yedim. Polisten tek yedim.
Polis mi sıktı sana?
Evet, polis sıktı bana.
Oha. Yerdeki adama sıktı, polis <laughs> öldürdü. İşte Amerikan polisi.
İşte.
<laughs> Bak bana sıkıyor.
Ya vurmayacaktım ki, vurmayacaktım ki otomatik kalkınca öyle oldu.
Doğrulttun.
Hayır oğlum vallahi saatlik yapmadım.
Doğrulttum, 500 dolarını alırlar öyle. Bunlar bir tane araba salın lan. Bir tane araba, şu arabayı sal hadi. Bu araba bok gibi, sal bunu. Sal, binme. <laughs> Sen bir şey mi yaptın orada?
Nasıl hırsız cops ya?
Sana koşuyorlar.
Nasıl hırsız cops ya?
<laughs>
Araba çaldım ya. Atla atla.
Aa, bana kızdılar. Bana kızdılar.
Atla.
Gelemiyorum, dur. Ah, sıkıyorlar.